Beyin, düşüncelerimizi, duygularımızı ve hareketlerimizi kontrol eden organımız. Güney Fransa'da yer alan bu sergiyle çocuklar beynin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkıyor. Onun sırlarını keşfediyor.
L'évolution a, a amené à créer des cerveaux euh, différents qui ont des capacités complètement différentes.
Evrim hayvanlarda farklı beyin tiplerinin oluşmasına yol açtı. Bu her tipin farklı bir kapasiteye sahip olmasını sağladı.
Et même euh, chez l'être humain, on a euh, des cerveaux qui sont complètement différents d'un individu à l'autre.
Hatta insan türünde bile beynin özellikleri her bireyde değişiklik göstermektedir.
En fonction de, de, de ce qu'on va faire avec, c'est-à-dire euh, de l'apprentissage, de notre euh, parcours, on va développer plus ou moins des, des fonctions euh, cognitives.
Beynimizi nasıl kullandığımıza, günlük yaşamındaki tecrübelerimize, biriktirdiğimiz bilgi haznesine göre bu organın bilişsel işlevi ya artmakta ya da azalmaktadır.
Et, et cette plasticité du cerveau, elle va créer euh, ben, un organe unique qui nous correspond à, à chacun.
Bu esneklik sayesinde bu organ her bireyde eşsiz bir yapıya bürünür.
Toi, allez, viens. Donc, faut que tu le remets à sa place. Avant, on observait le, le cerveau euh, sur des sujets morts, euh, après, euh, après euh, autopsie.
Geçmişte beyin üzerine sadece otopsi süresince kadavralar üzerinde çalışma yapılabiliyordu.
Euh, aujourd'hui, on est capable d'aller voir un cerveau fonctionner euh, en temps réel, in situ, euh, dans des, euh, dans des euh, individus euh, vivants, bien vivants, et grâce à l'imagerie médicale.
Günümüzde ise tıbbi gelişmeler sayesinde beynin gerçek zamanlı olarak nasıl çalıştığını anlayabiliyoruz. Yeni buluşlar beynin nasıl çalıştığını daha iyi kavrayabilmemizi sağlıyor.
Donc, euh, grâce à ça, on va pouvoir comprendre de, de plus en plus comment il fonctionne.
Pas que ça se colle et, et pour pas que ça
D'accord? Souvent on dit se creuser les méninges, c'est pas bon.
bas et là c'est là c'est bas.
Forcément, on a tous peur de toucher à cet organe quand on fait de, de, de la neurochirurgie.
Genel olarak insanlar bu hassas organa dokunmaktan çekinirler.
C'est pas euh, une opération de l'appendicite.
Beyin cerrahisi sadece uyuşturulmuş bir organ üzerine yapılan bir ameliyat değildir.
Donc euh, forcément, euh, on a une, une forte appréhension avant d'aller toucher euh, cet organe.
Hala işlev halinde olan bir organla uğraşırsınız.
Litvanya'da bulunan bu hastanede çok da alışık olmadığımız bir araştırma yapılıyor. Beyin travması geçirmiş hastalar üzerinde plastik gözlükler sayesinde travmanın beyin dokularında bıraktığı etkiler ölçülüyor. Ölçümler yardımıyla hastaların kafatasını da içerecek şekilde ciddi bir beyin hastalığı riski taşıyıp taşımadığı inceleniyor. Bu işlem biraz pahalı olsa da Avrupa'da doğru ölçümler yaptıramayan bir milyon beyin travması hastası için önemli.
Nes mes naudojamės invazinėmis priemonėmis, tai yra įvedamas daryklės gilyn į smegenis, na ir sąmoningam žmogui yra labai sunku išmatuoti intrakranininį spaudimą.
Bu platform bize, yani beyin cerrahlarına, invaziv yönteme başvurmadan beyinde neler yaşandığını anlayabilme imkanı veriyor. Bugün invaziv yöntemler beyin cerrahisinde standarttır.
Tai yra vienintelis būdas, ką tai gali padėti.
Fakat bu yöntemi bilinci açık hastalar için kullanamazsınız.
Ir tai lemia įvairius klinikinius, įvairiose klinikinėse situacijose daug klinikinių sprendimų.
Bu aletle güvenli ve hızlı bir şekilde kafa içi basınç ölçümlerini daha doğru olarak elde edebiliyoruz.
Platform ultrason teknolojisiyle çalışıyor.
Ultrasonlar nazikçe göz üzerinden uygulanıyor, oftalmik arterler üzerinde farklı iki bölgede kan akışını ölçüyor. Ultrason sinyaller daha hızlı ve kesin bir şekilde ölçümlerin yapılmasına yardımcı oluyor.
Ir visa tai turėjo būti sujungta į vientisą elektroninę sistemą, kuri taip pat turėjo dirbti kartu su biomechaninė sistema, tai yra galvos rėmų, kuris buvo sukurtas tam, kad atitiktų paciento galvos parametrus bei suteiktų galimybę tiksliai pridėti kelti slėgį bei preciziškai nukreipti ultragarsinį spindulį į reikiamus akies arterijos segmentus.
Beynin içindeki en hassas kılcal damarlarda kan akışının ve diğer parametrelerin ölçümünü yapıyoruz. Bu ölçüm çok zor ve ciddi bir hassasiyet gerektiriyor. Yani platform aşırı derecede duyarlı olmalı. Bu nedenle dijital sinyallerle ya da filtreleme algoritmalarla işlem yapıyoruz. Son teknolojilerle elektronik platforma elverişli ölçümler uyguluyoruz.
Beyin insanın en hassas organı, aynı zamanda inanılmaz bir potansiyele sahip. Sergiyi gezen çocuklar beynin sınırlarını zorlayan kapasitesini öğreniyor. Fakat aynı kapasite yaşlanmaya bağlı olarak çok hızlı bir şekilde tükenebiliyor.
Quand on a fait des I R M sur euh, les, les chauffeurs de taxi londoniens, on a remarqué qu'il y avait une, un hippocampe que, qui est plus de, développé.
Manyetik rezonanslarla Londra taksi şoförleri üzerinde bir araştırma yaptık. Onlarda hipokampüsün diğer insanlara oranla daha da geliştiğinin farkına vardık.
Et euh, l'hippocampe, c'est la zone qui est responsable de la mémoire.
Hipokampüs, beynin hafıza ile ilgili bölümüdür.
Donc, euh, alors pourquoi il est plus développé? C'est parce qu'ils ont dû apprendre euh, par cœur euh, la carte euh, du, euh, de Londres, une carte mentale, et donc du coup euh, développer euh, cette faculté euh, qui se voit structurellement.
Acaba neden taksicilerde bu bölge daha gelişmiş olabilir? Tabii ki bu durum onların Londra şehir haritasını hafızalarına kazımalarından kaynaklanıyor. Yani bu şekilde zihni kapasitelerini geliştiriyorlar.
Donc. Il y a beaucoup de choses qui sont en jeu dans, les, dans la plasticité.
Beynin esnek yapısı birçok etkenin sonucudur.
Il y a notamment les neurones qui sont capables de se reconfigurer entre eux et de créer des, des réseaux.
Bunlar arasında nöronlar ilk sıradadır. Nöronlar kendi kendilerini yönetebilme özelliğine sahip.
Et euh, plus on va le stimuler, plus euh, ce réseau de neurones va être fiable et développé.
Şebekeler kurabiliyorlar. Ne kadar bunları kullanırsanız o kadar bu şebekeler gelişerek çeşitli bağlar kurabiliyor.
Et de la même manière, moins on le stimule, plus ce réseau de neurones va, va être amené à, à disparaître.
Tam tersine ne kadar nöronları kullanamazsanız bu şebekeler daha güçsüz kalıyor ve zamanla yok oluyor.
Viyana'da yer alan bu araştırma merkezinde beyin organının faaliyetleri masaya yatırılıyor. Amaç yaşlanmış beyinlerin moleküler sırlarını keşfetmek. Özellikle neden bazı yaşlanmış beyinlerin sağlıklı olarak işlevlerini sürdürürken kimisinin ise Alzheimer gibi hastalıklara maruz kaldığı sorusuna cevap aranıyor.
The neurons, the nerve cells, which have a lot of contacts between each other, they lose first these contacts.
Nöronlar yani sinir hücreleri kendi aralarında çok sıkı bir şekilde iletişim halindedir. Bir kere bu iletişim bağları kaybolduktan sonra beyin hücrelerinin ölümü gerçekleşiyor.
Then after they lose the contacts, then the neuron, nerve cells will die.
Buna paralel olarak da beyin hastalık yapıcı proteinler üretmeye başlıyor.
And parallel to this, they accumulate proteins, pathological proteins.
Bu da Alzheimer hastalığına yol açıyor.
This is what goes wrong in an Alzheimer's disease brain.
Bizim araştırmamız ilk etapla ilgili. Yani hastalığın en erken belirtilerini araştırıyoruz.
And we want to discover what is the first step of this process, what is the earliest step of this process.
Bir hasta Alzheimer belirtileriyle doktoru görmeye gittiğinde zaten nöronların ölümü gerçekleşmiş ve beyin hücrelerini kaybetmeye başlamıştır.
When a patient goes to doctor already with symptoms, then there are already, uh, the neurons are lost, the neurons are dead.
Bizse bu sürecin beş ile sekiz yıl öncesini ele alıyoruz.
We want to go back five or eight years before, and at time when it really starts, this disease.
Yani hastalığı tetikleyen nedenleri inceliyoruz.
Because uh, this is actually a...
Araştırmalar bilim adamlarına yeni sırların kapılarını aralıyor. Varılan sonuç araştırmacılar için ilginç. Beynin gelişmesini sağlayan protein ve genler aynı şekilde zamanla sinir hücrelerinin de yok olmasında önemli bir rol oynuyor. Bu keşif Alzheimer hastalığının teşhisinde ve tedavisinde kilit bir öneme sahip olabilir.
It would be very important to understand why a portion of people remain not demented and, let's say, normal, whether they have any protective genetic alteration.
Yaptığımız araştırma yardımıyla herhangi bir koruyucu gene sahip olmayan insanların bir kısmının Alzheimer hastalığına nasıl yakalanmadığını anlayabileceğiz.
So in our project, we not only focus on risk factors in the whole genome, but we also try to focus on protective factors.
Bizim araştırmamız sadece hastalığa neden olan faktörleri değil, ayrıca koruyucu faktörleri de kapsıyor. Hangi genetik yapılar Alzheimer'a karşı bizi korur sorusuna cevap arıyoruz.
What type of genetic constellation can protect against Alzheimer's disease?
Eğer genetik değişimlerin ve protein seviyelerinin nasıl oluştuğunu bulabilirsek, bunu düzeltebilecek bir tedavi yolu geliştirebiliriz.
If we find this genetic alteration, we can translate this to a protein level, and then we can generate a marker, or we can try to target these uh, pathways for therapy, because then we will know what is protective for the brain.
Neyin beyin için koruyucu olduğunu bulabilirsek, o zaman diğer insanlar için yararlı olabilecek bir şeyler üretebiliriz.
Then we can generate something which can then be useful for other people.
Beyin temalı sergide çocuklar ayrıca düşünme organlarının muhteşem kapasitesinin farkına varıyor. Sadece düşünme yolu ile robotları kontrol edebiliyorlar. Beyin bilgisayar arayüzü olarak da bilinen kompleks teknikler kol ve ayak felçli engelliler için büyük önem arz ediyor.
On voit euh, notamment que des personnes qui ont, qui sont euh, paraplégiques, euh, qui peuvent utiliser euh, euh, des, des, des interfaces euh, homme-machine pour, euh, euh, qui peuvent utiliser leur cerveau directement pour piloter des, des, des machines, euh, on se rend compte que le cerveau a des capacités incroyables et qu'il est, en fonction de ce qu'on va brancher dessus, il va être capable de, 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 de le faire interagir.
Gün geçtikçe bilgisayarlar aracılığıyla düşünce yoluyla makineleri kontrol ederek hareket ettiren daha fazla paraplejik, yani belden aşağısı felçli engelliler görüyoruz. Beynin muhteşem kapasitesinin farkındayız. Bilgisayarlar yardımıyla beyin her türlü makineyi hareket ettirebilecek bir yapıya sahip. Yani beynin kapasitesinin bir sınırı olduğunu söylemek çok zor.
Donc c'est, c'est dur de, de voir quelles sont les limites du cerveau. Oui.
Avusturya'nın Linz kentindeki bu merkezde beyin yardımıyla sinyaller göndererek faaliyette bulunmak mümkün. Kafatası çevresindeki elektrotlar, beyindeki elektrik sinyallerinin daha fazla ve daha az aktif olduğu zamanı algılıyor. Bu sayede bilgisayar beynin sinyal dalgalarını okuyor ve harekete geçiyor. Araştırmacılar beyin yardımıyla birçok etkinliğin yapılabileceğinden emin. Sistem sayesinde belden aşağısı felçli engelliler oyun oynayabiliyor ve kapıları el değmeden açabiliyor. Daha iyisi bu imkanların gelecekte daha da artacak olması.
Brain-Computer Interfacing funktioniert im Prinzip so, man hat Elektroden, die am Kopf an den richtigen Stellen platziert werden, wo bestimmte Gehirnströme messbar sind.
Beyin bilgisayar arayüzü temel olarak şu şekilde çalışır. Başın sağ bölgesine elektrotlar yerleştirilir. Bunun sayesinde beyin dalgaları ölçülür.
Und fürs Asterix-System genügt es ja, äh, eine Veränderung in nur einem Signal äh, zu haben, um schon eine Computersteuerung zu bauen.
Bizim geliştirdiğimiz sistemde beyin sinyallerindeki tek değişiklik bir bilgisayar hareketi için yeterli olur. Yani bir faaliyette bulunduğunuzda belli bir beyin sinyali gönderiyorsunuz.
Genauso wie wir mit einem einzelnen Schalter eine Steuerung bauen können, können wir auch es mit einem einzelnen Signal, das wir vom Gehirn abnehmen.
Bizim sistemimizde de aynı şekilde her sinyal bir faaliyeti etkinleştirmek için kullanılıyor.
Araştırmacılar bu yöntemle biraz daha karmaşık makineleri dahi kontrol edebiliyor. Bunun için sadece beyin dalgaları ve bilgisayar arayüzü gerekli.
Ein Beispiel wäre äh, äh, Steuerung von einem E-Rollstuhl und das sehr robust, sehr genau oder wie, wie gesagt, äh, direkte Computersteuerung, dass diese um vieles, vieles schneller geht, beziehungsweise natürlich auch die Steuerung von Orthesen, damit man, äh, damit hohe äh, querschnittsgelähmte Personen äh, zum Beispiel wieder die Möglichkeit bekommen, irgendwas zu greifen.
Beyin dalgalarıyla yapılan kontrolün en iyi örneği elektronik tekerlekli sandalyelerdir. Bu en bilinen ve en basit örnektir. Bilgisayarlı makineler daha hızlı çalışacaktır. Biz ayrıca beyin sinyalleriyle kontrol yöntemini ortezlerde de öngörüyoruz. Böylece ayak ve kol uzuvları yüksek derecede felçli insanların hareket kabiliyetlerini yeniden kazanabilmeleri mümkün olabilir.
Beynin karmaşık, hassas ve muhteşem yapısını çözmek için çok fazla bilimsel araştırma yapmak gerekiyor. Bu bilimsel yapbozun parçaları ancak bu şekilde birleştirilebilir.